Takip ederken manyak olduğumuz bir son gün kaosu yaşadık. Bu yeni formatı hazırlayanlar bu geceki halimizi düşünüp gülmüşler midir acaba? Inter, Monaco karşısında hata yapmazken Lautaro attığı 3 golle takımını direkt son 16'ya gönderdi. 8 maçta tek gol yemesi de İtalya Savunma Bakanlığı için Inzaghi isminin öne çıkmasını sağladı. Gecenin bir diğer hat-trick'ini yapan Rodgers olurken Watkins'in penaltıda ayağının kayması anılarımızı canlandırdı. Arsenal, Leverkusen ve Atletico Madrid'de sürpriz yok, son 16'dalar. Fenerbahçe'yi son dakikada eleyerek Şampiyonlar Ligi'ne giren Lille sürpriz bir şekilde ligi 7. sırada bitirdi. 6-1 ile dağılan Feyenoord bir maçta kendi kalesine 3 gol atan ilk takım olarak CL tarihine geçti. Edu kalk, büyüğün geldi. Playoff mücadelesi açısından en merak edilen maçta City çok terlese de Brugge'u yendi. Kovacic Pep'i bir maç daha kurtarırken bize yeni eğlence çıktı çünkü playoff'ta rakibi Bayern ya da Real Madrid olacak. Juventus'un Motta rezaletini de artık dile getirmemiz lazım. Neredesin ay yüzlüm? Dembele de hat-trick yapan son isim oldu. Gurme Pub herkese mutlu günler.